Meral. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ben nasıl durmam gerektiğini biliyorum.
Evet, sağ ol o zaman, ben de teşekkür ederim.
Bana duruşla alakalı bir şey söylemene gerek yok. Yani aradaki şeyi kaçırıyorsun yani.
Kaçırıyor.
Adam şu an e, başka grubun olayıyla alakalı konuşuyor. Bana da biri öyle söylediğinde ben de aynı kelimeleri kullanırdım. Ama be- benim en yakınımda şu an olan bir kişiyle alakalı bir anda bu kadar konuşma yapılıyor ve sen bana diyorsun ki karşıma geçip teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. İnsanlar benim kafedeki eşyalarımı çıkarmış, sahneye koymuşlar.
Meral, ben neler döndüğünü biliyorum. Evet.
Sen ne yaptın?
Ben ne yapabilirim gördüğümde ço- çoktan iş olmuş bitmişti. Ne yapabilirim Meral? Ne yapmamı istiyordun? Herkese bağırmamı mı istiyordun orada? Herkese bir dakika bunun böyle anlatılıp böyle an, yani bu şekilde halledebileceğini biliyorum çünkü. Orada hangi, kime laf anlatacaksın? Ne diyeceksin? Hayır öyle değil böyle mi diyeceksin? Hayır böyle değil böyle mi diyeceksin? Hayır gerçekten öyle mi diyeceksin? Anladın mı?
Ne konuştun misafirlerle mesela?
Ne konuşacağım Meral? Konunun e, genellikle böyle olmadığından bahsettim ama e, insanlar bana söyledikten sonra ben birçok şeyi kabul ettim ve sustum. Genel anlamda Serkan'la olan geçen haftayla alakalı konuştum ben. Herkes bana seninle alakalı yığınla şey söyledi. Yığınla şey söyledi. Ve Meral, benim içim çok rahat bu konuda. Ben gerçekten Allah'a şükür yani aklımı iyi kullanabilen bir adamım. Nelerin döndüğünü tahmin edebiliyorum. Nelerin nasıl gözüktüğünü de tahmin edebiliyorum. Anladın mı? Yani o an benim yapabileceğim başka hiçbir şey yoktu. Yok destekçilerini kaybetmemek için gelmemişmiş. Yok şöyle böyleymiş. Ne oldu Murat'ın dün akşam bağırarak konuştuğu laflara mı inandın da benim için böyle söylüyorsun?
Hangi lafları konuştu?
Sen kimle konuştuğunu zannediyorsun şu an? Ha?
Kimle ne konuştu Murat?
Ha? Murat oradan bağırıyor. Ne oldu Tuncay? Alkışlamayacaklar mı seni Meral'in yanına giderse? Ne oldu Tuncay, destekçilerini mi kaybettin?
Ben onları duymadım Tuncay.
Diyecek. Ne zannediyorsun Meral? Ha? Ben buraya insanlar beni sevsin ya da insanlar benimle benim ben kesinlikle destek olmasın diye mi konuştum?
Ya Bahadır ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ha? Burada kim haklıysa, kim haksızsa ben sadece onu bulmak için uğraşıyorum Meral. Ben halen e, evet
Bulmak için mi uğraşıyorsun?
birçok şeyi nasıl döndüğünü tahmin ediyorum. Ama Meral bazı şeyleri de düşünmeden edemiyorum, anladın mı?
O yüzden dün akşam senin yanına gelmedim. Çünkü kafam allak bullaktı. Allak bullaktı, anladın mı? Evet, sana gerçekten ciddi yüklenmeler yapıldı. Ciddi hakaretler de yapılmış olabilir. Ama o an gelip benim hiçbir kelimem sana ulaşmazdı yani. Hiçbir kelimem ulaşmazdı. O yüzden seni kendi haline bırakmayı düşündüm. Tercih ettim. Ve yarın sabah olduğunda gidip Meral'le konuşacağım dedim kendi içimden. Kendi kafamı dinledim. Bunu, bunu tercih etme hakkım var değil mi? Yanına gelmemiş olmam benim senin gözünde adamken adam olmamış olma ihtimalimi mi doğuruyor? Böyle bir şey tercih ettim diye sadece kendimi o an artık beynimin iyi olmadığını, ruh halimin, psikolojimin gerçekten iyi olmadığını düşünüp hiç kimseye yardımcı olamayacak durumda olduğumu düşündüğüm için senin gözünde iki aylık adam gibi adam Tuncay şimdi Semih'in duruşu gibi olmasını söylediğin adam mı oldu şimdi?
Bazen insan sessizliği paylaşmak ister. Açık ve net.
Anladın mı? Böyle bir tercih yapmam olmam senin gözünde
Bazen insan sessizliği paylaşmak ister. Bu kadar açık ve net. Başka bir şey demiyorum.
olmadığımı açıkladım. Bunda düşünmen gereken şeyler bunlar. Ama şu an söylemiş işte duruşun da böyle olmalıydı dediğin kişinin duruşuyla ilgili yüz doksan gündür mücadele veren ben, en yakınımdan birinin bir kere zor durumda diye yanına gidemediğim için, gitmediğim için bana böyle söylemiş olması bende de başka şeyler. Sabah konuştuğumuz her şey benim için geçerli Meral. Ee, hiçbir şekilde sana hiçbir samimiyetsizce davranmadım. Burada bulunduğun süre zarfında seni korumaya çalıştım. Ondan ya da bundan ya da sistemden oradan buradan her ne haltsa. En doğrular neyse onu kovaladım. Hayatım boyunca böyle olduğuna inanıyorum ve bunun peşinde koştuğuma inanıyorum. Bu yolda yanlışlar da yaptım. Senin de ya- yan, yanlışların oldu. Ben bunları görmezden geldim. Öyle bir dönemde öyle konuşmalar yaptın. Seni kurtaramam. Seni hiçbir şekilde kurtaramayacağım bu şeyden. Ben ne, nelerin olduğunu çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum ama senin konuşmaların çok başka yerlere gitti. Ve artık senin için yapabileceğim bir şey yok. Ütopya zamanında bahsediyorum.
Yani bu kafede ciddi emeği emeğe sahipsin sen de. Ben sana bir miktar para vereceğim.
İstemiyorum.
Meral, burada ne yapacaksın? Ot mu yiyeceksin?
Hı hı.
Şu an bu saçma sapan tripleri girmeni de istemiyorum.
Hiçbir şeyini istemiyorum.
Hiçbir şey mi istemiyorsun değil.
Hiçbir şeyini istemiyorum.
Ben sen benim olan bir şeyi sana vermiyorum.
Sağ ol.
Anladın mı?
İstemiyorum.
Çardakta yer mi istiyorsun? Al. Çardakta da yer. Sosis makinesini falan sen al, aldırtmıştın. Onlar senin olsun. Ben ilgilenmeyeceğim çünkü öyle şeylerle. Öyle duracağına. Ben kullanmayacağım. Herkesin emeği var kafede. Ben kimseye kendime ait olan bir şey vermiyorum. Burada hiçbir şey bana ait değil Meral. Sana ait. Sen de buraya para kazandırdın. Buraya çok uğraştın. O yüzden hani kendi paramı sana veriyormuş gibi saçma sapan bir düşünceye girme. O kasadaki para herkesin parası. Ben de dörde bölüp herkese dağıtacağım. Harun'a, Buket'e de vereceğim. Ee, bu şekilde devam etmesini istiyorum.
Ben istemiyorum arkadaşım.
Ben bırakırım. İster al yırt, ister al koy Meral. Bu, bunu ne olarak düşünüyorsun anlayamadım ben. Burada ka- senin kazanmış olduğun şu an kasadaki bütün paranı dörde böldüğümde çıkan şey bu. Benim paramı sana vermiyorum ya da kafenin parasını sana al Meral işte böyle böyle demi- demiyorum. Burada senin yaptığım, yapmış olduğun emeklerden dolayı
Arkadaşım ben istemiyorum. Ben sıfırdan başlıyorum, anladın mı?
ben tamam ben koyuyorum, koyacağım. Ee, ister kullan, ister kullanma. Oradan zaten onun çiziminde devamında bar gibi bir şey vardı. Orayı kullanabilirsin. Merak etme Meral. Ee, ben buraya kimsesiz geldim. Gerekiyorsa kimsesiz de çıkarım. Tamam mı? Böyle senin şu an saçma sapan konuşmalarınla hani yok onun duruşu gibi olma.
Kim geldi? Kimseyle kim var yanımızda? Kimimiz var yanımızda?
İşte sen diyorsun ya destekçilerini kaybet.
Burada kimsesiz bir şey söylemiyorum. Burada kimsesiz olan benim. Bunu çok iyi biliyorsun sen de. Suçlanan, karalanan, iftiraya uğranan, senin de ne olursa olsun acabaya düştüğün.
Ya Meral, e, anlatamadım herhalde yani.
Tamam Tuncay, tam bir şey yapmamanı beklemiyorum.
Tamam, ne yapabilirim? Bu konuyla alakalı bir tercihte bulunmuş olmam.
Ben dün gördüm, görüntüyü gördüm. Anlıyor musun? Ben dünkü görüntüyü gördüm. Dünkü yaşadıklarımı biliyorum. Sonrasında o anda olan şeyleri biliyorum. Ben cevabımı aldım. Ben şunu söylüyorum. Ben pes etmiyorum arkadaşım. Şu an belki dün çok gözyaşı döktüm, belki şey oldum ama pes etmiyorum. Hayatımda daha önce de zor kararlar almam gereken durumlar oldu.
Pes etmedim. Kalktım ayağa, savaştım. Şimdi de kalkıp ayağa savaşıyorum.